Yasemin Sakallıoğlu kimdir?
YouTuber, 22 Nisan
Oyuncu. Nisan 1988, İstanbul doğumlu. İstanbul Aydın Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesinde drama ve oyunculuk eğitimi almıştır. Baba tarafından aslen Sakaryalı, anne tarafından ise aslen Rizelidir. Yasemin Sakallıoğlu, ilk olarak sosyal medya hesabından çekip yayınladığı videolar ile tanındı.
Özellikle
Annesini taklit ettiği videolar ve komik videoları popüler oldu. Sosyal medya kullanıcıların yoğun ilgisi ve başarılı video çekimleri ile dikkat çeken Yasemin Sakallıoğlu, sosyal medyada ciddi oranda takipçi sayısına ulaştı.
Videoları
İzlenme rekorları kıran Yasemin Sakallıoğlu, yapımcıların da ilgisini çekti.
Oyunculuk
Kariyerine televizyon ekranlarının önemli bir projesi ile adım atan Yasemin Sakallıoğlu, daha sonra 2014 yılında Bizum Hoca adlı filmde oynadı. Sonra Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde rol aldı. Dizide, Hızır Çakırbeyli'nin kız kardeşi Lütfiye karakterini canlandırdı. Yasemin Sakallıoğlu, Instagram ve YouTube üzerinden yayınladığı videolarla ismini geniş kitlelere duyurdu. Bundan birkaç yıl önce annesini taklit ettiği videosuyla tanınan Yasemin Sakallıoğlu, ardından Demet Akalın'ın "Türkan" şarkısını değiştirip kendi mizahıyla yorumladığı videosuyla hafızalara kazınmıştı. Bu popülarite sayesinde Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi yönetmeni Ayşegül Erbek tarafından keşfedildi. Yasemin Sakallıoğlu 2015 yılında başlayan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde Lütfiye karakterine hayat verdi. Yasemin Sakallıoğlu ve Burak Yırtar 11 Mart 2021 tarihinde nikah masasına oturdu.
Elazığ doğumlu olan
Burak Yırtar, Vay Başıma Gelenler, Babam ve Ailesi, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Acı Aşk Umutsuz Ev Kadınları, Sihirli Annem, Sevdaluk, Lale Devri gibi birçok dizi ve filmin set arkasında çalıştı. Burak Yırtar ayrıca, Vay Başıma Gelenler, Şen Yuva, Bir Bulut Olsam, Kuzey Rüzgarı gibi yapımlarda da oyuncu olarak yer aldı.